Gücü benim ölçme sistemim şudur. Ne kadarından vazgeçebiliyorsun? İşte benim çok param var. Bana ne? Ne kadarından vazgeçebiliyorsun onu söyle. İşte vakıflarla, derneklerle, hayırlarla vazgeçebildiğin bir para koyuyorsun ortaya. Diyorsun ki bu artık benim değil. Ben bundan vazgeçtim. İnsanın da, kurumun da, ailenin de gücüne güç katan budur. Vazgeçebilmektir. Bugün rahmetle andığımız başta Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere tüm şehit ve gazilerimiz canından vazgeçemeselerdi, bunu ortaya koyamasalardı, sokakta gezen adamdan hiçbir farkları olmazdı. İnşallah bu vakıf kültürü eskiden olduğu gibi, ki Biga'da da birçok vakıf vardır, hala aktif olmasa bile adı olan, bu vakıf diğer ailelere, diğer şirketlere de örnek olacaktır diye düşünüyorum. Nasıl ki bu kısa sürede beş tane büyük tesis yapmışlar, o bursları falan saymıyorum.